Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 4 oynayacağız. Bu arada bir oyunu bu arada yapacağız. Bir şeyler yapacağız da. Bunu bilmiyorum. Görselliğe bak. Ne güzel. Mevsim yakında değişiyor. Ha kış işte bu. Kış. En sevdiğim şey. Kar yağıyor. Vay bu arada Tofaşım duruyor. Ne oldu? Geri gel lan.
Welcome back, Adams.
İyiyim. Sonbahar bitmesin. İşte bu. Ha. Space. An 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 an. Hadi vuha. Bu du du du. Gaza basacağız. Hepsini saklıyoruz. Tamam. Kış geliyor. Kar yağıyor. İşte bu en sevdiğim. En sevdiğim hava. Hay be. Ya ne alaka ya? Ya bir git.
New winter events are up. New rewards coming your way if you complete them.
İşte bu. İşte bu en sevdiğim. Ula çok fazla etkinlik istemiyorum ya. Oh be. Neyse en yakın neresi? Biz neredeyiz? Şu mu? Yo. Şey he tam bu. Tam en yakını şuraya gidelim. Ya da Horizon Festivali. Neyse buraya gidelim. Neyse ya. En iyisi buraya gidelim de.
Turn around when it is safe to do so.
Tofaşım niye uçtu? Neyse. Ava dur dur dur. Vay be bu arabanın hastasıyım. Çık. Tamamdır. Bu arada bir şey var da. Gel sebepsizliğime bakma. Bağışla bu. Tamam aldık. Üf, kar güzeldir ya. Keşke İstanbul'da kar yağsaydı. Bu arada arkadaşlar.
Turn right.
Bana abone olun. Ve takip edin. Ya da yorum atın. Siz Forza Horizon'da size göre bir araba yapacağım. Güzel bir şey araba yapacağım. Tamam mı? Güzel bir araba olacak, merak etmeyin. İnşallah olur. Neyse devam.
In 400 meters, turn right.
Tamam dön. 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 Tamam döndük. Üf, ne güzel komboladık.
Turn right.
Dön. Sağ dön.
Yo, you are on Base Arena, but you knew that already.
Bu iki puan gitmedi.
This is your boy Scott Tyler, and the snow is coming down all across Horizon UK, folks.
Üf, puan kasıyoruz. Neyse ya, puan kasa kasa gidelim.
I keep looking out the window and expecting to see a car being pulled by reindeers.
An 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 an.
Hey, you know, actually, if anybody wants to try that out, I am totally down.
Üf, bayağı kayıyor.
That sounds awesome. Just hit me up. I got a red suit and everything.
Bu arada ne bu?
Meanwhile, listen to this.
Önceki ne bu?
Turn around when it is safe to do so.
Bu ev ne? Yık yık. Oyun evi keşfedildi. Allah Allah, ev kaç lira? Tekli ya. Görüntüle.
I found this place in the Lake District, right on Derwent Water. Not sure you really need this many rooms, but hey, you never know.
Ha.
Your whole Horizon fan club might come and stay for the weekend.
Doğru, param yetmiyor. Param yetmiyor. Ücret 1500 ya. Ama şey veriyor. 5 süper şans çarkı. Vay be. Bu da altın alet. Bir dakika, altın atlet. Bu iyi de ama yapamam. Yok, üzgünüm. Bu sanırım malikane gibi bir şey. Ev nerede ya? Ana. Ev yok. Bir de beni dolandırıyor. Neyse ya. Aa, oh. Buraya geldik.
You have arrived at your destination.
Oh be.
Welcome to the trial.
Babamla konuştum.
These events will put you up against some of the most skilled drivers at Horizon, so bring your best. You can only enter the trial with a team, so sign up here to find a new team or bring your own convoy with you. Good luck!
Aa. Şey normal etkinliğe geç ya. Tekli olsun ya.
Hey, Adams. Let's take a look at Horizon Blueprint. This is something I let our old festival boss play around with in Australia, but they're not here. So I need to see if we have any fresh blueprinting talent.
Tamam lan, tamam. Seç. Araba şey olsun yani. Benim arabam neyse yani. En güçlü araba aç. Bu araba. Ya oyundaki aldığım ikinci arabayı süreceğim maalesef. Bu başı seçtirtmiyor. İşte arabam hazır. Şekli şükürü. Gerçi ahşaplı. Vay be. Tamam. Bu arada ben pro ayarındayım. Vites değiştirme. Boş ver ya. Ay otomatik olsun ya. Manuel olursa benim için zor. Neyse bas bas. Memnun. Anan. Geç. Üf. Geri çok iyi. Puan da gitmedi. Tamam. Az da çarpacaktım. Dakika. Bu aslında yarış kolaymış. Eyvah. Kaza yapmak istemiyor. Bak ben görüyorsunuz mu? Tamam. Üf. Bu haritaya bak ya. Hayır taş. Hayır ya. Bir dakika. Puan gelsin. Puan gelsin. Tamam. Puan geldi. Puan geldi. Ya inşallah. Daha da geri sarı biliyoruz. Tamamdır. Daha da geri sarı. Puan geldi en azından ya. En azından ona puana ne kadar önem veriyorum ha. Görüyorsunuz mu? Sol sağ sol sağ. Oraya dön, şuraya dön. Oraya git, buraya git. İşte bir şey değişmiyor yani. Sürekli oraya git, oraya, buraya git, şuraya git.
Yine Testarossa olduk gibi. Üf, viraja bak. Neyse gidiyoruz. İyi, dön dön dön. Aa tamam. Hayır, zaten gerginim ya.
Yok abimden Gel gel.
Zaten gerginim.
Hayır şimdi. Şimdi
İşte mahpuslanların. Aa, dur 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 dur.
Hadi gidin buradan buradan.
Dur dur. Oh be.
Tamam hadi gel.
Temiz yarış. Evet, temiz yarış.
Yok yok annesi.
Üf, bayağı puan topluyoruz ya.
Yok. Hayır.
Ağır ya. Buraya gel yarasında. Dön lan dön dön. Şu arada. Üf, kayıyor kayıyor. Tamamdır. Bas. Üf. Dur lan dur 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 dur. Freni iyi aslında ha. Iskalamadım değil mi? Evet, ıskalamadım. Devam ki. Bas. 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 Bas gaza bas. Şimdi de dur oraya da. Bana çarpıyor. Uf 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 uf. Arabam güzel. Süriden getirdim ha. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Neyse bitti yarış. Hoppala cuppala. Vay be, bitti. Kazandık. Güzel bir yarıştı be. Kazanan biziz. 10.000 CRM de aldı. Neyse gaza bas lan.
I've been scouring the satellite maps for barns around the festival and I found one.
Bir dakika ya.
What? I mean, statistically, there's a decent chance there's a classic car in it, right?
Lan ne alaka ya? Bu ne? NPC mi bu? Ne alaka şimdi? Vay. Çark gelmiş aslında. Bu aracı sürmek istemiyorum da ama biraz özledik. Dön lan dön dön dön. Hop. Bir güzel akrobasi yaptım ha. Neyse bismillah. Vay be.
Üf, bayağı iyiymiş.
Hey, yo, what up, Ace Arena? This is your boy Scott. I am just...
Neyse Tofaş'ıma geri döneyim ya. Ya da harita nasıl ya? Bir dakika ya, harita nasıl? Ha tamam, dünya harita. Vay be, kar yağıyor. Bu da ücretsiz. Tamam, ilk önce buna gidelim ya. Bu arada beni kazıklayan şey nerede? İşte orada. Bak ya. Bak. Beni kandırıyor. Neyse bas lan bas gaza bas. Bas lan bas. Bu arada yorum atın. Ben sizinle ilgilenebiliyorum. Yorum atmak iyi. Yorum atabilirsiniz. Yorumunuza bakabiliyorum. King ve Burak çok yorum atıyorlar. Can. Onlar canlar can.
You have arrived at your destination.
Neyse görevine geliyorum. Tamam mı? Bir de abone olun.
Here we go. House and grounds with private road access.
Ha tamam tamam tamam.
You can sit in the front room and watch the quiet, calm waters.
Aa biz de VIP üye miyiz lan?
That is assuming I don't have to help a stranded driver in the middle of the lake again.
Vay be. Vay be. Ben alıyorum ha, alıyorum.
Not gonna lie, I'm pretty jealous of that view.
Şans. Şans.
You leave the paperwork to me anyway.
Ben VIP'lerini satın alıp vermedim.
Congratulations.
Para vermedim yani. İşte bu. Tamam tamam tamam. Vay be. Neyse Tofaş nerede? Tofaş'ımı ver lan. Tofaş. Evet işte bak. Tofaş'ım gel be, gel gel. Gel benim Tofaş'ım be. Ve bir de karakterini özelleştirebiliyor muyuz?
Bakalım. Ha bu kostüm. Bakalım. Vay be, yakıştı ya. Aa bak cekete bak. Yeni. Bak. Vay. Bir dakika ya. Tamam. Vay be, yakıştı vallahi ha. VIP pantolon. Vay. Vay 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 vay. Vay be. Vay yakışıklı oluyorum ha. Uf üf üf üf. Karakterime bak lan. Burun. Altın bıyık. Ho ho ho. Şaka. Ho ho ho. Ya şaka şaka. Şöyle. Üf üf üf. Ne güzel bir şeyler var ha. Ve havalı. Döndür döndür. Rı rı rı. Rı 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 rı. Rı rı rı. Bu arada. Zafer. Tamamdır. Bu efsane be. Her şey var, her şey var. Üf, bayağı yakışıklı oldu ha. Bu efsanevi kostüm VIP kostümüymüş. Ben VIP değilim. Aa, bu VIP yazıyor. Peki neden? Boyacı ne? Sebebi bundan mı ya? Nerede? Bu ne? He, araç koleksiyoncu. İnşallah. Vay canına, arabaya bak. Vay be. Ben ne kadar yakışıklı olmuşum peki? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Bonus panosu iyi. Yorumlara bakıyorum da. Size de bakarım ha. Bak. Ve vay be, vay be, vay be, iyi be. Neyse. Size gerçek hayat YouTube'da da size bakarım. Yorumda size bakarım. Shorts'ta da sizi göstereceğim, tamam mı? Söz. Ya Karpas nedir? Karpas. He. Şu yerler yani. Karpas. Anladım.
Üf. Yani. Ne alacaktım? Neyse devam edelim. Yakışıklı oldum ha. Zengin adam. Bu arada bir şey yapalım. Ne bak. Oha buna oha. 5 tane süper şans çarkı nedir lan? Vay be şanslıyız ya. İşte şans işi. Ben bunu açıyorum lan. Tamamdır. Tamam. Video kaç dakikadır videoda? Tamam. Sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bu arada yorum atın, abone olun. Siz bir de King ve Vural gibi çok yorum atın. Yoruma tabi kontrol ediyorum. Hemen yanıtlıyorum. Yani bazen. Bazen işim müsait olmadığımda bakamıyorum maalesef ama bakarım inşallah. Neyse. İşte, bu arada arabalarını ne diyecektim ya? Neyse, yorum atın, abone olun, like atın. Siz yorum attığınız zaman kullanıcı size göre bir araba yapacağım. Tamam mı? Yakında King ve Vural'ın arabası ve diğerlerini yani size göre bir araba yapacağım. Tamam mı? Hoşça kalın, bay bay. Cans. Abone olduğunuz için cansınız. Cansınız.